Merhaba arkadaşlar, bugün MİNECRAFT oynuyoruz. Neden patladın?
Ne bileyim ya.
Bu ne? Benim İngilizcem yok kanka. Sıfır İngilizce. What is your name demeyi bile bilmiyorum.
O zaman nasıl?
<laughs> Kratos. Dünyanın dışına niye düşüyorsun Allah aşkına?
Kanka nasıl?
Ben de düşüyorum, bakayım hoş bir şey mi?
<laughs>
<laughs>
Kanka.
Kıralım şunları.
Biz nasıl karşıya geçeceğiz? Bir saniye.
Altımızdan bloklar mı kırsak? Şöyle. Kanka niye uçuyorsun? Ben ne yapacağım?
Kanka sen o adadasın, ben de bu adada, tamam mı? Evet.
Kazıyorum şu an bir blok.
Hayır ölme.
Ama kanka ben burada ne yapacağım? Kanka ben burada ne yapacağım?
Kanka o adada sandık bulmaya çalış.
Burada sandık yok ki.
Kanka bir şey olmaz.
Kanka ya hile yapıyorsun. Hile yapıyorsun.
Başka bir dünya açacağım.
Arkadaşlar şimdi kankam başka bir dünya açacak. Kendine koskocaman bir dünya açtı. Bana da minicik bir ada açtı.
Kanka.
Efendim.
Allah açtım ben adayı. Ay açtım şeyi.
Bekle bir şey yapıyorum.
Ya kanka hadi.
Tamam, boş arkadaş yapıyorum. Savaşçı.
Bir saniye çıktım kanka.
Allah'ım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu normal şey değil arkadaşlar. Ecem dersi 13 yaptım. Geçersiz ip adresi. Şunu arkadaşlarımdan bir sileyim. Tamam.
Hadi tamam bağlan. Dur. Hileli mi doğdun hilesiz mi?
Ya dur daha girmedim kanka. Hileli mi hilesiz mi hemen bakıyorum. Hilesiz kanka.
Kanka sen de bak.
Adalarımızda şey arıyoruz.
PvP sandık mı?
Evet. Ben bir tane buldum, kanat çıktı.
Ana!
Kanka kanadım var.
Kanka biliyorum. 20 tane kanat var burada.
Kanka aşağıda dünyanın sonu var. Kanka dünyanın sonuna kanatla atlıyorum ben.
Sonra bazen...
Atladım.
Kanka dur.
Kanka yarım kalp. Kanka ben ölüyorum. İş kanka uçuyorum. Bir yere geldim. Yalnız düşerken öldüm.
Bu ne?
Şaka gibi.
Neyse kanka.
Kanatlara bak. Kanka beni takip et. Ama kanka tamam. Atlıyor kanka, beni takip et.
Dur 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 dur. Neredesin?
Bak. Arkana baksana.
Ha.
3, 2, 1, bak atlıyorum. Bir daha gideceğiz.
Şaka gibi.
Kontrol etmeyi bak tek bir tane kanat var yine söylüyorum. Bir sürü şansımız var. Bir tanesini de. Kanka ben kontrol edemiyorum.
Vallahi yaptım. Ya. Arkadaşlar yapmış gibi oldu, gördünüz değil mi? Aynen. İki kanat tek kaldı. Bunu yapamazsak diğerinde de yapamazsak.
Adayı buldum ama aşağı düştüm. Son şansımız.
Arkadaşlar şu an son şansımı aldım.
Hayır olmadı benimki.
Ama arkadaşlar yapmış gibi oldu. Kankamı videoda izleteceğim. Oyun mu dondu? Yok kalmadı. Böyle deneyelim.
Başka kanat yok mu ya?
Başka sandık arayalım.
İşte.
Kanka aklıma süper bir şey geldi. Şu kumları kaz.
Evet.
Ben bazılarını kazayım. Bak sana geldi, bana ver. Kas kaz iyicene kas. Ya benimkileri alıyorsan. Evet. Tamam. Topladın mı iyice? Alo.
Kanka bir dur.
Adını görüyorum.
Nasıl?
Vallahi ben denedim.
Kanka niye çıktın?
Disconnect oldu. Bir şey oldu. İnternet kesildi. Kanka niye açıyorsun?
Kanka başka dünya açalım. Bunlar çok saçma. Kanat denettiriyorlar. Allah'ım ben açıyorum yeni dünya vallahi.
Bize karakterimize bakalım.
Kanka hayatta kalma açayım mı?
Bilmiyorum.
Kanka hayatta kalma açıyorum. Ben videomda çekmiştik, onun aynısını açacağım. Tamam mı?
Ya tamam. Tamam kanka.
Tamam. Peki kanka tamam.
Arkadaşlar bakın çektiğim videoyu şu an gezdiriyorum ortalıkta. Buradan çekiyorum tableti. Neyse şu kenara koyayım. Heh, oradan çeksin iyice.
Kankiş.
FM.
Açtım sanki ama.
Kayıyor arkadaşlar. Bakın şuraya koydum mu? Kayıyor direkten. Şöyle.
Kanka açamadım.
Niye?
Yayın açmayı deneyeceğim.
İndiriliyor sanırım. Tamamdır diyebilirim. Ama sanki dur bakayım.
Ay kanka beni.
Tamamdır kanka.
Çok terledim, yaz mevsimindeyiz.
Kanka o sandıklar arama şeyine yine geldik. Oradan atlıyorum ben aşağıya bir yerden hemen. Ben şu an sandık aramaya başladım.
Şimdi arkadaşlar burada sandık arayacağız. Ve sonra sandıklardan türlü türlü şeyler çıkacak. Onlarla kankamla sonunda savaşacağız. Bakalım kim kazanacak.
Tabii ki de ben. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Bayağı şey buldum ama.
Ben daha hiçbir şey bulamadım. Şaka mısın?
Bayağı buldum.
Ben de iyi şeyler buldum. Yapma.
Kanka öldürüyoruz böyle.
Hayır, sonunda savaş yapacağız ya.
Hayır kanka, bulduklarımızla yapıyoruz.
Hayır.
O nedenle şey
Arkadaşlar.
bulduklarımızla yapıyoruz. Ha, ben de yanında seni görürsem hemen öldür. İşte oradasın. Hemencik öldüreceğim şimdi seni. Çık, çık, çık. Hala nasıl ölmedin? Kanka sen bir şey yaptın. Niye hala ölmüyorsun saatte?
Yo.
Ya. Ölmüyorsun da. Şu an sandık avında iyi gidiyorum.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey bulamadım. Çok sinir oldum.
Orada bir sandık var.
Evet arkadaşlar.
Biraz şöyle demir.
Rotaninim. Orada bir bot mu var?
Oo. Çok güzel şeyler buluyorum.
Arkadaşlar kankanın adını görüyorum şu an.
Yanıma gel o zaman.
Yok, korkuyorum, hiçbir şeyim yok.
Ben senin yanına gelirim o zaman. Geldim.
Neredesin? Allah'ım.
Gelme diye çit koyacağım. Böyle gelebilir. Ama sıkıştım.
Göremeden vuruyorum. Neredesin?
Görüyorsun ki.
Yok kanka, ekran kapkaranlık.
Görüyorsun.
Kanka görsem niye öldürmeyeyim? Nerelere gidiyorsun?
Görüyorsun biliyorum.
Ha şimdi görüyorum. Öldüreyim mi? Bir şeyin var mı?
Yok.
O zaman öyle bir şey olmaz ya. Ben de bir şeyim var sandım. <laughs> Kanka valla senin bir şeyler bulman lazım acilen, yoksa.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Size koskocaman bir bay bay arkadaşlar. Ama ilk önce bye. Ne yapıyorsun kanka orada?
Öldürdüm.
Bye.
<laughs>
Bye bye. Kanka bay bay de.
Bye. Bye bye.